Donanım Haber'e hoş geldiniz. Ben Umut Koçak. Televizyon tavsiyelerinin Aralık ayı videosuyla karşınızdayız. Bu yılın son tavsiyeleri. Bu videoyu diğer videolara nazaran daha kısa ve akılda kalıcı şekilde yapmaya amaçlıyorum. Daha kompakt bir video hazırladım sizler için. İlk olarak 55 inç kategorisiyle başlıyoruz. İlk modelimiz JVC'nin LT55 veya 7405T modeli. Bu model 15.200 liraya bulunuyor. Bu modelin en büyük özelliği tüm görüntü lisanslarının ve ses lisanslarının alınmış olması. Temel Android donanımında yüksek kalite içerik tüketmek için yeterli düzeyde olduğunu da söylemem lazım. Bu modelin en büyük alameti farikası fiyatında zaten 15.000 liraya 55 inç BOE ya da HKC üretimi bir panel alıyorsunuz. Bunlar da ortalama kalitenin üstündeler. Onun dışında yani rekabetçi bir model olduğunu söylemek lazım fiyatıyla ve görüntü kalitesiyle fiyatına göre memnun kalacağınızı da düşünüyorum. Parlaklıkları çok yüksek değil. 300 nit dolaylarında 300 nitlik bir televizyonda kapalı koşullar altında görmek için yeterli. Bunda bir anti-glare kaplama yok. Yansımayı olduğu gibi göreceksiniz. Onun dışında ama bence zorlu üretim bir televizyon, onu özellikle söyleyeyim. JVC, çünkü Toshiba'ya alıştınız ama JVC'ye biraz yadırgıyorsunuz kimin ürettiğiyle ilgili. Zorlu üretim bir televizyon. O zaman bu kategorideki yüksek kalibre ama gene fiyat performansıyla dikkatimi çeken modele geliyoruz. Birkaç aydır listenin gediklisi olan 55C755 modeli var. 31.200 liraya bulunuyor. Bu modelin en büyük özelliği mini led olması. Ama mini ledler arasında da bakıldığında siyah performansı o üst kalibre mini led televizyonlara göre geride. Bunu biraz daha şöyle düşünmek lazım. Aldığınız standart led televizyon parasına mini led olması onlara göre bakıldığında siyah performansı ciddi anlamda iyi. Şimdi burada kendi içerisinde fiyata göre aslında fiyat performans demiştim. O yüzden o kıstas özellikle atlanmamalı. Çünkü mini LED'de de daha iyi bulduğum tavsiyelerim videonun ilerleyen kısmında olacak. Temel Android donanımı yüksek, 3 GB RAM, 30 GB depolama gibi detaylar barındırıyor. Olabilecek neredeyse tüm lisanslar alınmış ve yüksek kalite içeriği de destekliyor. Parlaklık olarak baktığınızda 1000 nitleri de geçebiliyor. Hani 30 bin liraya dop dolu bir paketli bir televizyon. Özellikle de son dönemde çevredekilere, tanıdıklara da çok fazla aldırıyorum. Hiçbir olumsuz geri dönüş de almadım modelle ilgili. Yani bir TCL'nin başta televizyonları ile ilgili çok sorunlar yaşanıyordu. Yeni modelleriyle birlikte o sorun kısmını da aşmış gibi duruyorlar. Açıkçası gönül rahatlığıyla önerebileceğim bir televizyon. Sonrasında 65 inçe geçelim. 65 inçte yine bir JVC ile devam ediyoruz. Bu sefer LT65 veya 7405T modeli 20.000 liraya bulunuyor. Bu modelde gene paneline göre iyi fiyat sunmasıyla öne çıkıyor. Burada büyüklükten kastım tabii ki. 65 inç bir televizyonu güncel özelliklere sahip, lisans tarafında iyi yapı barındıran ve görüntü kısmında da size fiyatına göre fazlasını vaat eden bir ürün olarak dikkat çekici.
Bence 20 bin lira bantlarında bulduğunuz bu televizyonu özellikle 65 inç bir model arıyorsanız listenin ilk sırasına koyun. Fiyat kaygınız varsa tabii ki. Bu kategorideki fiyat performans modelimizde gene C755 olacak ama 65 inçi 42 bin liraya bulunuyor. Arada yaklaşık 10 bin liralık bir fark var. Temel nitelikleri 55 ile aynı ancak daha büyük bir ekran sunuyor. Bölgesel aydınlatma sayısı da değişiyor. Tabii ki bu bakıldığında siyah başarımını çok değiştirmiyor 55 ile 65 arasında. Ama daha büyük bir ekran isteyenler için 10 bin lira fark vermeleri gerekecek. Geldik 70 inç üstü televizyonlara. Orada 3 modelimiz var. İlk olarak Toshiba ile başlıyoruz. 75 UA D63DT modeli var. 25 bin liraya bulunuyor. 25 bin lira için gene o temel niteliklerin hepsini vermesi ve fiyatına göre büyük bir panel sunmasıyla dikkat çekici bir model. Detayları tabii ki yan tarafta görüyorsunuz siz, özelliklerini detaylıca. Şimdi sonrasında TCL'in modellerine geçeceğiz. Biri 75P 755 40 bin liraya bulunuyor ama indirimlerle 35 bin liraya düştüğü oluyor. Özellikle takip edin modeli, fiyatı çok sık düşüyor. Bakıldığında bu modele 75 inçlik devasa bir paneli 35 bin 40 bin lira aralığında sunmasıyla dikkat çekiyor. Gene temel lisansların ya da temel görüntü özelliklerinin hepsi var. Ama çok yüksek bir donanım ihtiva etmiyor ya da az önceki bahsettiğim TCL'ler gibi yüksek işte herzi desteklemiyor ya da mini led gibi çok sayıda bölge aydınlatması da bulunmuyor. Standart led televizyonlar. Gene panel fiyat televizyon olarak söyleyebiliriz. Sonrasında 75 inçte nitelikli bir televizyondan bahsedeceğim. Gene C755'in 75 inç versiyonu 54.500 liraya bulunuyor. Büyük bir televizyonum olsun. Mini led gibi özellikler de barındırsın. İşte tüm yüksek hertz HDMI 2.1 gibi teknolojileri de barındırsın dediğinizde büyüklük olarak en uygun fiyatlı seçenek. Yani 54.000 liraya bundan daha büyük ya da daha donanımlı bir televizyon alma şansınız pek yok. Bu arada en son indirimlerle 50.000 liranın aşağısına da düşmüştü fiyatı. Gene takip edilecek modellerden biri. Şimdi büyüklük değil, nitelikle devam ediyoruz. Mini LED'e geldik. Evet, C755'te mini led olduğunu özellikle vurguladım. Ama mini led performansı olarak şimdi bahsedeceğim Samsung'lar C755'ten daha iyiler. 55QN90D ile 65QN90D'den bahsediyorum. Listemizde birkaç aydır da devam ediyorlar. Güzel modeller. 55 olanı 53.000 lira, 65 inç olanı da 70.000 lira fiyatlarında bulunuyor. Bu koşullar altında baktığımda iyi bir televizyon arıyorsanız nitelikleri sizi fazlasıyla memnun edecektir. Ama Tizen işletim sisteminin biraz kapalı yapı olması ve size çeşitli esneklikler sunmamasıyla bence biraz eksi konu oradan yazacaktır. Ama Bir görüntü izleme aygıtı olarak düşündüğünüzde size OLED'den de çekiniyorsanız olabilecek en iyi deneyimi verecek televizyonlar. Son kategoriye geldik. OLED televizyonlar. OLED televizyonlarda biraz yeni ve ucuz televizyonlara yer vermeye çalıştım. İlk modelimiz Samsung'dan geliyor ama bu Samsung modeliyle ilgili şu detayı koşmam lazım. Bu modelde LG'nin bir OLED paneli var. Yani Samsung bir televizyon olmasına rağmen LG OLED kullanıyor ve fiyatı 45.000 dolaylarında. Tüm işte güncel özellikleri barındırıyor. Yüksek herzi de var. HDMI 2.1 gibi güncel bağlantı özelliklerini de barındırıyor. Ve sadece 45.000 lira. Şu anda bu fiyatları alabileceğiniz bu ayarda bir OLED televizyon yok. İşletim sistemi kısmında belki biraz eksi yazarsınız ama OLED'in nitelikleri olarak baktığınızda güzel bir televizyon var ve fiyat cazibesi de iyi noktada. Tabii ki burada LG panel kullanımını söyledim. Lakin buradaki nesli belirtilmemiş. Buradaki televizyonun fiyatı hasebiyle üst düzey bir panel kullanmadıklarını düşünüyorum. Tabii ki modeli ayrıca irdelemek lazım panel başarısı olarak ömrüne vesaire. Özellikle test yapmak gerekiyor. Bunlar da uzun süreçler. Bu modelle ilgili daha detaylı testler olduğunda tavsiyelerimde onları da size bahsetmiş olurum. Sonrasında 65 inç bir OLED'den bahsedeceğim. LG'nin 65B46LA modeli. Bu modelde 56.800 liraya bulunuyor. Şu anda 65 inç güncel televizyonlar arasında OLED olarak alabileceğiniz en uygun fiyatlı televizyon. Ancak burada kullanılan panel dediğim gibi üst düzey yeni nesil OLED paneller değil. Bahsettiğim Samsung'da da öyleydi. Buradaki LG'de de öyle. Ama eğer güncel bir OLED deneyimi yaşamak istiyorsanız ve OLED'in yanması gibi konulardan da çok çekinmiyorsanız fiyat performans olarak OLED kategorisinde iyi modeller olduklarını belirtmem lazım. Bu ay televizyon tavsiyeleri böyleydi. Böylelikle televizyon tavsiyelerini bitirmiş olduk. Gelecek sene 2025 yılında tavsiyelere devam edeceğiz elbette. Bununla birlikte Donanım Haber'e abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.